İşgal altındaki Batı Şeria ile Doğu Kudüs'ün bazı bölgelerine baskın düzenledi. 50 Filistinli çeşitli iddialarla gözaltına alındı. Şeyh Cerrah mahallesinde de Filistinliler İsrail'in zorla evlerinden çıkarma planına karşı gösteri düzenledi. Ancak İsrail polisi barışçıl gösteriye müdahale etti. Ses bombalarının da kullanıldığı müdahalede iki Filistinli yaralandı. Gazze'de ise ateşkesin ardından yaralar sarılmaya çalışılıyor. İsrail saldırıları sonucu meydana gelen yıkım havadan da görüntülendi. 11 gün boyunca süren saldırılarda en az 2000 bina ve 4 cami tamamen yıkıldı. Belediye ekipleri durmaksızın enkaz kaldırma ve temizlik çalışması yapıyor. Esnaf da saldırılarda hasar gören dükkanlarını onarmaya başladı. Gazze Emniyeti de İsrail'in attığı patlamamış yaklaşık 300 füze, tank ve top mermisinin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Gazze'ye yönelik saldırılar kültürel mekanlarda da büyük zarara yol açtı. 44 kurum, dernek ve merkezin kısmen veya tamamen zarar gördüğü açıklandı. İsrail'in kültürel mekanları hedef alan saldırılarının yol açtığı yıkımın maliyetinin 3,5 milyon doları bulduğu belirtildi.